Merhabalar. Sevgili arkadaşlar, bugün size çok farklı, çok değişik Magic Garden Sihirli Bahçe, Kendi Bitkini Kendin Yetiştir isimli bir hazır bitki yetiştirme seti kutu açılımı yapacağız ve uygulamalı olarak göstereceğim size. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu fide toprağı hazırlamanıza ihtiyaç duymadan istediğiniz her türlü tohumu %100 çimlendiren sihirli bir şey, malzeme. Sfagnum yosunu küçük tabletler halinde. Şimdi kutuyu açalım. Kutunun arka tarafında kullanma talimatı var, verilmiş. Detaylı olarak anlatıyor. Evet, kutumuzu açalım arkadaşlar. Kutumuzun içinde şu şekilde 3 tane tabletimiz var. Çok merak edeceksiniz ve çok ilginizi çekecek. 3 tane de organik kokopit liflerinden yapılmış saksılarımız var. Bunlar öyle ki bunun içinden bitki kökü çıkıyor. Bununla birlikte ekebiliyorsunuz bitkinizi ve kurt kesmesinden de koruyor fidelerinizi. İçinde 3 tane plastik kap çıkıyor. Evet, onları şöyle şu şekilde açalım. Evet, bunlar organik kokopit liflerinden yapılmış, sıkıştırılmış, preslenmiş saksılar. Bunların içine bu tabletleri fide oluşumundan sonra koyuyorsunuz ve kökler bunlardan da çıkıyor. Bununla birlikte hep beraber toprağa aktarıyorsunuz. Şimdi size bu kutunun içinden çıkanların nasıl kullanıldığını anlatacağım. Arkadaşlar, şu şekilde bir e-mail adresi var. Bu e-mail adresini bir yere not edin. Bu kutudan edinmek isterseniz bu e-mail adresine yazın. Ve ilgili arkadaşlar sizinle iletişim kuracaklardır eminim. Evet, progem1@hotmail.com. Evet arkadaşlar, o şurada dursun.
Öncelikli olarak şu kapların içine birer tane tablet koyuyoruz. Bakın bu tabletler şöyle para şeklinde incecik sıkıştırılmış. Bunun içeriğinde amonyum sülfat ve dolomitik kireç bitki besini koymuşlar. Hiçbir besin vermenize gerek yok arkadaşlar. Evet, bunun içine normalde soğuk su koyuyorsunuz. Uzun sürede bu fide tohum ekebilecek boyutu alıyor. Ama ben sıcak su, video uzamasın diye sıcak su koyacağım bunlara ve hızlı şişmelerini sağlayacağım. Evet arkadaşlar, bunlar gördüğünüz gibi ufak ufak hem hava alarak hem de suyu emerek belirli bir boyuta kadar şişiyorlar. Bakın şişmeye başladılar. Evet arkadaşlar, videonun ilerleyen kısımlarında şişen tabletleri göstereceğim size. Burada kesiyorum. Evet arkadaşlar, bunlar video kapalıyken suları emdiler ve gördüğünüz gibi kendi boyutlarının yaklaşık olarak 3 ila 4 misli büyüklüğe eriştiler. Şu şekilde bir tohum ekme haznesi haline aldılar. Bunun etrafı file kaplı. Bu file tarımsal üretimde organik olarak dizayn edilmiş. Doğada çürüyen bir malzeme ve kökler bunları delip çıkıyorlar. Bunun bir faydalı yanı da çıkan kökler hava budamasına uğruyor. Yani havaya denk geldiği için ben öleceğim zannediyor, bir kök daha oluşturuyor ve fidelerdeki kök sayısı çok fazla oluyor. Bunu toprağa aktardığınızda çok fazla kök demek çok fazla besin emen organizma demek. Bu şekilde arkadaşlar bakın bu tabletlerimiz, küçük tabletlerimiz hazır, besini verilmiş ve tohumu çimlendirmek üzere hazır malzemeler. Bunu siz soğuk suyla yapın. İçinde mikroorganizmalar sıcak suyla ölmesinler. Ben zamandan kazanmak amacıyla sıcak suyla şişirdim. Video uzamasın diye. Belirli bir süre bekleyin. Hemen acele etmeyin. Suya koyun. O yavaş yavaş hava ve suyu çekecektir. Evet arkadaşlar, şimdi buna tohum nasıl ekiliyor? Şu şekilde Bir kargı, ince kargı, içine vida taktım ben. Bununla şu kıyılardaki fileleri açıyorum ve bunun ortası hazır tohum yeri açılmış durumda arkadaşlar. Şiştikçe bu tohum yeri de beraberinde şişiyor. Buna ben bu yıl Bozdoğan, Aydın Bozdoğan şalvar biber diye bilinen iri ve yerli ata tohumumuzdan ekeceğim. İki tane ekeceğim. Genelde arkadaşlar tohumunuz varsa fidelerinize ikişer tane tohum atın. Neden? Biri çıkmazsa biri çıkar. Sonra bir tanesini alırsınız. Veya ikisini birlikte de dikebilirsiniz fide oluşumunda. Ben ikili, üçlü dikiyorum. Yani bitki onu kompanse ediyor besini verdikten sonra. Evet arkadaşlar. Ekimimiz gerçekleşti. Bir tane daha yapalım. Bakın. Şu kıyıdaki fileyi kaldırıyoruz. Orta kısma bastırıyoruz. Ve iki tane alabilirsek tohum koyuyoruz. Bu ortada zaten hazır çukur yapmışlar. Preslerken o şekilde yapmışlar. Ve kıyılardan biraz malzeme alıp bunu arkasındaki kullanma talimatında yazıyor. Biraz malzeme alıp üstünü kapatıyoruz arkadaşlar. Ve çimlenmeye bırakıyoruz. Bu sonradan göstereyim size. Bu şekilde çimleniyor. Bakın. Bu bir biber fidesi. Bu büyüyecek, gelişecek. Bu hiçbir şekilde şaşırma sıkıntısı yaşamıyor. Bakın altından kökü vermiş. Buralardan da kökler verecek ve çok sağlıklı sebze ve çiçek fideleriniz oluyor. Ben bununla yaprak güzelini ve diğer çelikten çiçekleri köklendirmeyi başardım ve çok da sağlıklı oluyorlar. Bunları görsel olarak videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Evet. Bu konu dikkatinizi çekecektir. Bu kutunun İmalatıyla ilgilenen arkadaşlara ulaşmak istiyorsanız şu şekilde bir e-mail hesapları var. Buradan yardım alabilirsiniz. Evet. Sizlere faydalı olabildiysem, fikir verebildiysem ne mutlu bana. Magic Garden Sihirli Bahçe, kendi bitkini kendin yetiştir seti. Bu mağazalarda, hipermarketlerde bulunan bir ürün değil arkadaşlar. Bunu sadece üreten kendi imkanlarıyla satıyor. Bu mail adresiyle iletişim kurabilirsiniz. progen1@hotmail.com. Evet arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız? İşinizi şansa bırakmadan bu şekilde gelişimini tamamlayan fideleri alıyorsunuz. Daha sonradan şunun içine koyuyorsunuz ve bu boyattıktan sonra bununla birlikte toprağa ekiyorsunuz arkadaşlar. Bunu kullanmayıp da bu saksının içine farklı çiçek çelikleri de ekip değerlendirebilirsiniz. Üretici bu şekilde bir malzeme koymuş içine. Evet. Bereketli olsun. Selamlar, sevgiler. Kalın sağlıcakla.